Herkese merhaba. Bu bölümümüzde sizlere geçen bölüm yapmış ya da göstermiş olduğum bu dört gösterdiğim dört kodun nasıl kullanıldığını göstereceğim. Çok uzatmadan hemen başlayayım. Ben buraya yani video çok uzamasın, hemen kodlar elinizde olsun diye olan bütün kodların nasıl kullanıldığını yazdım buraya. İlk başta B R kodu ile başlayalım. B R kodu bildiğiniz gibi ondan sonra gelen kelimeyi ya da cümleyi bir alt satıra aktarıyordu. Onun için ben hemen küçük bir kod yazdım buraya. H T M L head meta charset eşittir tırnak U T F eksi sekiz tırnak yaptım. Ve başlık olarak ülkeler ve nüfuslar diye öyle başlık attım. Geçen iki bölüm önceki bölümde büyük ihtimalle bir böyle bir örnek yapmıştık. Ondan sonra head bölümünü kapatıp body bölümüne geçtim. Burada da H üç ile birlikte ülkeler ve nüfuslar diye yukarıya bir başlık attım. Sonraki paragrafımda ise Avustralya sekiz milyon nüfuslu bir Orta Avrupa B R yapıp ülkesindir, ülkesidir'i bir alt tarafa attım. Bu Almancayı yapacağız, pardon. Almanca resmi dildir doğası itibariyle. Buradaki B R ise dünyanın en güzel ülkelerinden biridir aşağıya atıyor. Burada da P R değil sadece P olacak. Macaristan bir diğer Orta Doğu Avrupa ülkesidir yine aşağı aktardım ve burada da bitirdim. Hemen size bu örneğin nasıl olduğunu göstereyim. Burada gördüğünüz gibi burada ülkesidir aşağı atmasını istedim. Gördüğünüz gibi ülkesidir aşağıda. Burada ise yine ülkesidir aşağı atmasını istedim ve ülkesidir yine aşağı bölümde kalıyor. B R kodumuz bu şekilde kullanılıyor. Bir sonraki kodumuz ise ha, ben kendim yazacaktım bu kodu.
Size kodun yine hani diğer bu yaptığım kodla aynı şekilde kullanılacağı için aynısını kopyala yapıştır yaptım. Buraya ben kendim ekleyeceğim H R kodunu. Kullanacağımız kod H R kodu. Tam orta, yani bu paragraf kısmının mesela orta kısmına ben buraya H R kodunu ekleyebilirim. Küçüktür H R büyüktür yapıyorum. Sadece bu şekilde kullanılıyor. Başka hiçbir şekilde küçüktür H R, yani burada gösterdiğim şekilde değil. Burada yanlış göstermişim. B R'yi de H R'yi de özür dilerim. Yani bu yanlış bir gösterim. Burada ondan sonra şuradaki bölüme bir de ekleyeyim. Buraya da H R bu şekilde ekliyorum. Ve hemen aslında buna değil de bu tarafa yapsaydım daha iyiydi. Yanlışlıkla o tarafa geçmişim. Pardon. Küçüktür H R büyüktür. Neden böyle yaptım? Çünkü yani diğer şeyde elimde elimize dursun. Bakın gördüğünüz gibi paragraf olan bölüme bu düz çizgiyi ekliyor H R kodumuz. H R kodu buradaki bu düz çizgiyi ekle, eklememizi sağlıyor. Hemen bunları da böyle kapatalım. Elimizde sadece şimdiki kullandıklarımız kalsın. Ee, diğer bir kodumuz e, burada olan, şu an kaybettim. Heh, E M kodu. Buradaki E M kodu ve ben neden sadece slash E M yapmışım? Ee, işte yan, ha, şurada da var, özür dilerim, gözümden kaçmış. Burada da bir E M var. Okuyunca hepsini gördüm. Ee, bu kısım italik olarak yazılacak. Hemen gösterelim onu. Ee, masaüstü kaydet. Burada yine minik bir web sitesi ayarladım. H T M L head meta algoritma tanıtımı diye. Burada hemen küçük bir ve gördüğünüz gibi sonuna H T M L yazmadığım için bana bir not defteri olarak geldi. Düzenle ismini değiştirelim. Şu sondaki T X seçemedim. T X'e H T M L yazıyorum. Evet, değiştirmek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi işlem adımları burada olan kısımda, evet saklasın. İşlem adımları kümesidir. Burada da E M içinde kalan bölüm yine işlem adımları kümesidir olan kısım burada gördüğünüz gibi italik bir şekilde yazılmış. E M kodumuz italik yazmak için kullanılan bir kod. Ee, burada ise size S ve strike Doğru yazdığı, mesela burada yanlış yazmışım. Ben de yanlış yazabiliyorum size videoyu yetiştirebilmek için. Burada da strike olacak. İkisine de yanlış yazmışım. Um, strike kodu. Ee, bu bu kod üstünü çizmemizi sağlıyor. Yani e, yazılan arasında kalan, burada mesela bütün öğrenciler ve e, ders dinlemelidir bölümü. Az önce göreceğiniz gibi buraya T X T değil tabii ki de H T M L olarak kaydedeceğim. Hemen buraya gelecektir. Yine mi yanlış yere yaptım? Hayır. Burada gördüğünüz gibi bütün öğrenciler ayrı yaptığım için hem strike'ı hem S'i kullandığımı gösterebilmem için ikisini ayrı ayrı yaptım. Tabii hepsini birleşik de yapabilirim ama hem strike hem de S'in bu işe yaradığını görmeniz için böyle yaptım. İkisinin de, yani iki ayrı bölümünde üstünün çizili olduğunu görüyorsunuz. Strike kodu ve S kodu dediğim gibi yazılan arasında kalan kısmın üstünü çiziyor direkt. Mesela burada da yok, doğru yazmışım. Burada üstü çizgi var diye yanlış görmüşüm. Bugün size geçen bölümde söylediğim gibi bu dört kodun nasıl kullanıldığını, nerelerde kullanıldığını göstermek için bir video yaptım. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.